Sabahın seher vaktinde görebilsem yarimi, gül dalına bülbül konmuş, çeker ah-ı zarini.
Sabahın seher vaktinde aman görebilsem yarimi, görebilsem yarimi. Gül daline bülbül konmuş aman, çeker ahizarını. Gül daline bülbül konmuş aman, çeker ahizarını.
Osman Nuri Bilgin bin dokuz yüz on sekiz yılında Bodrum'da doğdu. İlkokulu Cumhuriyet İlkokulu'nda okudu. Öğretmeni Süleyman Nuri Öz, onu başarılı olduğu için Balıkesir Necati Bey Yatılı Öğretmen Okulu'na gönderdi. Okulu başarıyla bitirdikten sonra bin dokuz yüz otuz yedi yılında Mardin'in Cizre ilçesine tayin oldu. Beş yıl o bölgede çalışıp askerliğini de yaptıktan sonra bin dokuz yüz kırk iki yılında Bodrum'a tayin oldu. Gündoğan eski adıyla Farilya köyünde göreve başladı. Meslektaşı Didar Hanım'la tanıştı ve bin dokuz yüz kırk dört yılında Didar Hanım'la evlendi. bin dokuz yüz kırk altı yılında kızı Bahire dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli yılına kadar Turgut Reis İlkokulu'nda öğretmen olarak görev yaptılar. bin dokuz yüz elli yılında Datça'ya İlköğretim Müdürü olarak tayin oldu. Orada dört yıl çalıştıktan sonra bin dokuz yüz elli dört yılında tekrar Bodrum'a İlköğretim Müdürü olarak atandı. bin dokuz yüz elli altı yılında ikinci kızı Ülkü dünyaya geldi. Bodrum'a geri döndükten sonra Bodrum'un tarihi, folkloru ve türküleri hakkında araştırmalara başladı.
Köyleri dolaşıp türkülerimiz, öyküleri ve folklorumuza ilgili araştırmalar yaptı. Kalenin ıslah edilmesi ve müze kurulması ile ilgili girişimlerde bulundu. Bodrum türkülerini ve folklorumuzu okullarda öğrencilere öğretmeye başladı. Bunları kitapçık halinde topladı. Bodrum gençlerini toplayıp onlarla ilk kez ekip kurup bu ekiple bin dokuz yüz elli dokuz yılında Yapı Kredi Bankası'nın organize ettiği İstanbul Halk Oyunları Şenliği'ne de katılmak üzere yaklaşık yirmi kişiyle bir hafta süren uzun bir yolculuktan sonra İstanbul'a gittiler. Bu ekipte bulunan bayanlar, eşi Didar Bilgin, kızı Bahire Bilgin, abisinin kızları Ayla Bilgin, Ayşe Bilgin, Eda Öğretmen, Tülin Önder, Melek Baylam, erkekler Rüştü Gür, Mehmet Bodur, Hüseyin Biner, Dursun, Ercan, müzisyenler ise bağlamada Hüseyin Şakar ve kavalda Ali Dayı'ydı. Orada bir ay kalıp Açık Hava Tiyatrosu'nda Anadolu'nun çeşitli yörelerinden gelen yirmi beş ekiple birlikte her gün gösteri yaptılar. Daha sonraki yıllarda korolar ve ekipler kurup çalışmalarını sürdürdüler. İyi bir müzisyen olan Osman Nuri Bilgin'in okul marşları ve birçok bestesi bulunmaktadır. Bodrum'a gelen yerli ve yabancı kişilere rehberlik de yapan Osman Nuri Bilgin, Bodrum tarihi hakkında bilgiler veriyordu. Cevat Şakir ile de çok iyi dostu. Onunla da sık sık görüşürdü. Ona Bodrum'da ilk kez ev pansiyonculuğunu ve turizmi başlatan kişi de diyebiliriz. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında emekli olan Osman Nuri Bilgin, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında rahmetli oldu. Kızı Bahriye bin dokuz yüz altmış dörtten bin dokuz yüz seksen ikiye kadar Karaada'daki turistik tesisleri işletti. Her iki kızı evli ve İzmir'de oturmaktadır. Folklorumuzun, türkülerimizin günümüze aktarılmasında Bodrum kültürüne ve gelişmesine çok büyük katkıları olan bu değerli insanı Osman Nuri Bilgin'i rahmet ve saygıyla anıyor, kendisine çok teşekkür ediyoruz.